Yani tiştekî espehiye rind e ha.
Muhtar serê wê şike.
Evo çavê wî hep. Tiştekî zaf rind e. Gel Çaldıran.
Na, o yol Vanê.
Vanê hat.
Ya o Anadolu Ajansı.
Kî hat Anadolu Ajansı?
Kekçe sabah bu kaymakam yazı şanca. Bu burada bir koruma şekli bu her birine buraya ne bu temiz. Bu mesela yasa göre bu makulu da havada yasa Erdoğan'ı zan bu mahkemede bu bu mesela şunu ser şahs zimmet zimmet. Ama yok ne? Şeklinde.
Ondan acaba çayı bu da ben gom hene korumay. Aha hoca günde bu ne? Ev Yavuz zane. Yavuz bu
Birleşen bu tanıdı. Nana go nasıl kıbıyor bunu tabi şunu olur. Bu birleşen bu tabi şunu hizmet.
Daha tamam.
Ne güzel yani
Bura her hangi yoksa bir konu para bura çi ve mekan çi.
Ben mekan şey. Bir projede tabi
Beraqê hespe. Hindik tamam. Baş. Zana ser gund çend sal berî hatiye avakirin hebiye dem.
Hem hebiye nizam min kew.
Hebiye hebiye.
Ama 250 sal her gün
Zuda mesela bu gundê kewne beriye. Yıllardır okulun bahçesindedir. Bu heykel hiç kimse tarihi bilmiyor. Bilinmeyen bir heykeldir. Tarihi. Siyah attır. Biz buna at diyoruz. Bu siyah atın da Kürtçe ismi Hespi Reş'tir. O yüzden bizim mahallemize Hespi Reş diyorlar. İsmini buradan almış. 2014 yılından önce Ankara Müze Müdürlüğü'nden bir bayan geldi. Ben Ankara Müze Müdürlüğü'nden geliyorum. Müze müdürünü anlatarak, adını söyleyerek oradan geliyorum. Bunu almaya çalıştı. Millet de vermedi. O zaman biz de gençtik. Biz tarlada çalışıyorduk. Bakın böyle bir gürültü oldu. Gürültüden annelerimiz, ablalarımız buraya topladılar. Ben de geldim buraya. Baktım jandarma orada duruyor. Heykelimizi vince yüklediler götürmek üzere. Baktım millet vermiyor. Onlar da suç işliyorlar. Suçlarına karşı tekrar aynı olduğu yere bıraktılar. İlçe jandarmadan jandarma geldi. Bizi 11 kişi tutuklamak üzere ilçe jandarma götürdüler. Ertesi gün bizi adliyeye sevk ettiler. Mahkemelik olduk. Mahkemeden bizi beraat ettiler. O dönemki muhtarımıza Veysi Altaş'a zimmetlediler. Ta ki 2014 yılından sonra ben muhtar seçildim. Bana devrettiler zimmeti. Hala da benim üzerimdedir. Sadece köye namını veren heykeldir. Bu heykel mesela burada gitse bizim çocuklarımız, yani biz ölüp gideceğiz bu dünyadan. Çocuklara diyecek Hespereş'in adı nedir? Nereden gelmiş? Hiç kimse anlatmayacak. Ama biz biliyoruz heykelin adı Hespereş. Hespereş buradan gelmiş. Koyun kara koyun dediler bize. O dönemdeki kalan bir heykel. Beyaz bir heykel vardı ama biz burada olduğunu görmedik. Bizim dedelerimiz bize söylediler. Ve biz Saray, Özalp Saray ilçesine götürdüler. Oradan da ben gittim müze müdürüne ziyaret ettim. Baktım o heykel bize anlattığına göre heykel müze müdürlüğündedir. Hiç kimse istemiyor. Bu köylü olarak hiç kimse istemiyor. Çünkü biz seviyoruz. Gerçekten hem park olarak çocuklarımız kullanıyorlar hem de değeri büyüktür. Bizim için değeri çok büyük. Burada okulun bahçesinden elə bir yuva yapmasını istiyoruz. Kurma şeklinden zarar görmesin. Üstü kapalı, etrafı teller gibi bir şey, yani bir güzel bir proje olmasını istiyoruz. Atımız bize kalsın.
Peki.
At olduğundan burada gözleri var bak. Gözleri var. Biz gem diyoruz tabii ki Türkçe ip ayarlarını bak. Burada ip ayarlarına geliyor buraya kadar. Bu da semeridir. Semeri buraya kadar geliyor. Bu da biz sinoben diyoruz ama Türkçe nedir bilmiyorum. Bu şekilde. Bak burada 3 tane kılıç var. Bak bir kılıç ta ki buraya kadar geliyor. Bir de buraya sonuna kadar. Abi de burada. Bu da semeridir. Bu da arka ip ayarlarındandır. O yüzden biz biliyoruz attır hocam. At olduğunu belli yani.
Eyvallah.
Ama duy tarihi de alır.
Peki birinci serpil o hat
Jêr bir sen ya. Şimdi çanş bir bederek gidibun ya beder.
Çam merivekî mesela malekî çêke, mala wî her şey evra bimîne, aynı şekilde ya.
Aynen.
Buradan bir çekilin, ben de bir
Tamam. Ben çıkıyorum buradan, sen buradan al. Drone'ları çıkalım. Şeyi yakın al burada. Ben şu semer. Tüm semer ışıklar tüm belli değil. Yani biraz belli gerçi ama.
Evan tiştê hakîne wextê ku meriv paylaşmış ke gund ra rind e.
Belli.
Gund ra rind e, îca hinekî vî yanlış anlamış dibe.
Mesela sosyal medya.